Tekrar teşekkürler, sana iyi günler diliyorum. Şimdi Hakan Yılmaz'a dönelim. Yılmaz İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeliha Hanım.
Ee, şimdi Mayıs ayı konut satış istatistiklerine bakıyorum. Mayıs'ta elli dokuz bin yüz altmış altı konut satılmış durumda. on altı nokta ikilik bir artış var geçen yılın aynı ayına göre ama Nisan'a göre yüzde otuz sekiz nokta yirmi sekiz bir azalma var. Ee, nedeni bu faizler midir? İnsanlar beklemeye mi girdi?
Şimdi Zeliha Hanım, aslında e, talep bir yere gitmiyor. Neticede bekliyor. E, şu anda geçen sene Haziran ayına baktığımız zaman kamu bankalarının liderliğinde e, bir kampanya düzenlenmişti. Biz de bu kampanyalara dahil olmuştuk. Kredi konut, konut kredi faizleri yüzde altmış dokuz, sıfır altmış dokuz ve sıfır yetmiş dört bandına çekilmişti. Bu bekleyen e, talep de e, burada cevap bulmuş. E, tüm zamanların satış rekorları kırılmıştı. Nitekim bu geçtiğimiz Haziran ayından sonra e, Eylül-Ekim aylarından itibaren talepte bir yavaşlama söz konusuydu. E, bu Nisan'da da devam etti ve bu düşük rakamlar geldi. Fakat e, şu anda yeni projeler de çok devreye girmemişti. Bu yaz sonu itibarıyla yeni proje hazırlıkları var.
Evet.
E, o projelerin devreye girmesiyle beraber zaten konut üreticileri de bir taraftan kendileri, kendileri e, kampanyalar düzenleniyor.
Hı hı.
Biz de mesela projemizin özelinde sıfır doksan dokuz faiz oranıyla, birin altındaki faiz oranıyla yüz yirmi ay vadeli kendimize özel bir kampanya oluşturduk.
Hı hı. Hı hı. Evet. E, faiz uyguluyorsunuz.
Bu kampanyalarla beraber e, yaz sonunda da yeni projelerin devreye girmesiyle beraber bu satış rakamları yukarı yönde hareket edecek inşallah.
Hı hı. Evet. Umuyoruz. Peki fiyatları soracağım, konut fiyatlarını. Az önce Amerika'dan Ediz'e bağlandık. Ediz de söyledi Amerika'da konut fiyatlarının son iki üç ayda yüzde on yüzde yirmi arttığını. Türkiye'de de konut fiyatlarında ciddi artış var. E, konut projelerinin üretilmeye başlamasıyla beraber fiyatlarda o az da olsa bir düşüş gözlemler misiniz, bekler misiniz daha doğrusu?
Şimdi şöyle Zeliha Hanım, e, bildiğiniz gibi dünyada tüm emtia fiyatlarında artış söz konusu. Yani bugün bakıyoruz bir binanın yapılması, bir binada kullanılan P V C esaslı malzemelerde yüzde iki yüz dolar bazında artış var. Diğer taraftan işte bakır esaslı malzemelerde altı bin dolardan on bin dolara çıktı. Alüminyum keza yüzde yüz dolar bazlı artış e, yaptı. Bu malzemelerin hepsi binalarda kullanılan malzemeler olduğu için ister istemez bu, bunu e, Amerika'da da Avrupa'da da dünyanın her yerinde e, fiyat artışları olarak görebiliyoruz. Türkiye'de de hem e, bu emtia fiyatlarının artması, yani ham maddeye gelen zamlardan dolayı, hem de e, dövizin bu aralar e, yukarı yönlü hareket etmesinden dolayı yeni yapılacak olan konutlarda e, fiyatlar bugünkü rakamlarda kalmayacak. Tabii ki biraz e, yukarı gidecek. Fakat tabii e, bir takım şeyler oturduktan sonra o fiyatlar tekrar geri gelecektir.
Ee, peki yeni e, stoklarla ilgili, daha doğrusu stoklarla ilgili son durumu da e, öğrenelim sizden. Son bir otuz kırk saniye son cümle alırsak Hakan Bey.
Şöyle, zaten Türkiye'de baktığımız zaman Haziran ayında yapılan kampanyalarla beraber eldeki konut stoklarının birçoğu satılmıştı.
Hı hı.
Son üç senedir de yeni ruhsatlar alınmıyordu. Ee, bu satılmasından sonra ve stokların erimesiyle beraber yeni ruhsat müracaatları yapıldı. Pandemi dönemiyle beraber de insanların yaşama alışkanlıkları değiştiğinden dolayı e, projelerde bir takım değişiklikler yapılmak mecburiyetinde kalındı.
Evet.
İşte daha geniş bahçeli evler, e, geniş bahçeli balkonlar, e, pandeminin etkisiyle proje değişiklikleri yapılınca e, tabii ki eldeki stoklar da bitti.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnşallah bu Eylül-Ekim ayından itibaren bu projeler devreye girecek, yeni stoklar.
Evet. Yeni stoklar. Umuyoruz. En, umuyoruz fiyatlarda bir e, düşüş olur diyorum ben. Umuyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum.
İnşallah.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, mersi.
Günün görüntüsüne bir bakalım. Günün fotosu.